Dermatoloğa mı yoksa plastik cerraha mı ihtiyacınız var? Bazı alanlarda ikimiz de ortak çalışıyoruz ama bazı noktalarda da ayrılıyoruz. Peki kimin neye ihtiyacı var? Bugün onu konuşacağız.
Mesela buruna baktığımız zaman şekil bozukluğundan rahatsızsanız bunu dolguyla mı düzelteyim, cerrahi olarak mı düzeltmeliyim diye kendinize sorabilirsiniz.
Küçük deformitelerde dolgu kullanabiliriz. Burun kökü, burun sırtı veya burun ucundaki küçük deformiteleri düzeltebiliyoruz.
Ama daha büyük deformitelerde ameliyatı tercih ediyoruz. Özellikle çok büyük burunlarda, çok sarkık, çok kemerli burunlarda her zaman ameliyatta daha iyi sonuç alabilirsiniz.
Ayrıca çok uzun süre tekrarlayan yapılan burun dolguları sonucunda burun büyüyebiliyor. O yüzden gerçekten cerrahiye ihtiyacı olan hastaları en baştan cerraha yönlendiriyorum. Alt yüz sarkmaları için kime gidelim? otuzlu kırklı yaşlarda başlayan hafif düzeydeki elastikiyet kaybını HIFU yani Ulthera, Morpheus sekiz, altın iğne, gençlik aşıları, mezoterapi gibi işlemlerle daha iyi hale getirebiliyoruz. Bu işlemleri ileri yaşlarda da kullanabiliyoruz ama sarkma boyutu ciddi ise cerrahi.
Erken dönemde yüz bölgemize sarkma olmasın diye Ezgi'nin bahsettiği şeyleri yapıyoruz ama belli yaşlara gelince artık bu sarkma belli boyutları aşıyor. Bu dönemde de artık yüz boyun germe, şakak germe gibi ameliyatlarla bu problemleri düzeltebiliyoruz. Tabii yaşlanma süreciniz devam ettiği için yine medikal estetik uygulamalarında devam etmesi önemli bu konuda. Cerrahiler de tabii kendi içinde ayrılıyor. Erken dönemde daha hafif sarkmalarda kesileri daha küçülterek endoskopik olarak bu ameliyatları gerçekleştirebiliyoruz. Son dönemde özellikle popüler olan endoskopik cerrahilerle saçın içinden yaptığımız ikişer santimlik küçük kesilerle sarkmaları toparlayabiliyoruz. Böylece daha az izle ameliyatı sonlandırabiliriz. Göz kapakları da özellikle üst göz kapağı da yine ortak alanımız. Hem cerrahi hem cerrahi olmayan yöntemlerle bu bölgeye müdahalelerde bulunuyoruz. Özellikle üst göz kapağını kapattığımızda, böyle çekip bıraktığımızda eğer deri hemen toparlamıyorsa cerrahi ihtiyacınız olabilir.
Daha erken yaşlarda göz kapağına elastikiyetini tam kaybetmemişken ama kırışıklıklar başladığında ise smooth eye dediğimiz fraksiyonel lazer yöntemleri veya mezoterapi yöntemleri yapabiliyoruz. Ama eğer daha ileri yaşlardaysak veya daha çok sarkma varsa fraksiyonel lazer veya mezoterapi işe yaramayabiliyor. O zaman plastik cerrahi.
Üst göz kapağı ameliyatları lokal anestezi altında yapılan yaklaşık yarım saat süren hızlı iyileşen bir ameliyat. İzleri de çok güzel iyileşiyor. Ortalama bir yıl sonra ameliyat olduğunuz bile belli olmuyor. Onun için bizim çok sık yaptığımız, eğer ihtiyacı varsa hastanın önerdiğimiz bir ameliyat. Diğer bir alansa alt göz kapağı, göz altı torbalarından çok rahatsız oluyor hastalarımız. Bunun için başvuruyor bize. Burada da birçok yöntem var. Biz cerrahi olarak burada eğer torbalanma fazlaysa, deri çok fazlaysa hem deri çıkarma işlemleri, yine torbalanmaya neden olan yağ yastıklarının fıtıklaşması dediğimiz problemleri ameliyatla düzeltebiliyoruz.
Eğer hafif torbalanma varsa veya ince kırışıklar başladıysa ama alt göz kapağı çok sarkmadıysa biz de yine mezoterapi, fraksiyonel lazer gibi işlemler yapabiliyoruz. Veya hafif bir oluk varsa bu bölgede ışık dolgusu dediğimiz dolgularla destekleyebiliyoruz. Ama fazla torbalanma varsa ben de mutlaka cerraha yönlendiriyorum. Sizin de dermatolog mu plastik cerrah mı gitsem dediğiniz kafanızda bir konu varsa yorumlara bize sorabilirsiniz.